Merhaba arkadaşlar, Analiz Moto Eksper'den ben Umut, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün eksper yapmayacağız. İki tane motor geldi. CL250 ve RTR 200. Bunları değerlendireceğiz. Hakkında konuşacağız. Nedir ne değildir, alınır mı alınmaz mı? Niye geldiler? Hangi kilometredeler? Bunları beraberce konuşacağız. Hem göreceğiz hem yaşayacağız. Dediğim gibi size hayatımda yaşadığım tecrübeleri, gerçek yaşanan hikayeleri aktarmaya çalışıyorum arkadaşlar. Şimdi değerlendireceğim abi iki tane motoru. Dediğim gibi bunlar bana devamlı geliyor. Şimdi clx 250 arkadaşlar. Yani CF'nin yaptığı yani en iyi modellerden biri. Çok fazla bozulmuyor. Kroniği çok yok ama tabii ki birçok şeyde sıkıntı çıkarabiliyor. Mesela parça fiyatlarında sıkıntı çıkarabiliyor. Göstergesinin fiyatı saçma sapan pahalı mesela. Gereksiz pahalı ama bunlar problem değil. CLX'in hem tasarımı güzel. Tasarımını beğeniyorum. Gayet iyi. Bir tasarımsal sorun yok. Kullanırken de kendimi rahat hissediyorum üzerinde motosikletin. Beni rahat hissediyor. Vibrasyonu var evet. Tek silindir olduğu için titreşimde olması anormal değil arkadaşlar motosikletlerin. Yani hepsi titriyor öyle söyleyeyim. Şöyle göstereyim, üstüne bineyim. Yani oturuş şeklimiz bu şekilde CLX'in. Yani CF motoru biliyorsunuz. Yani parçaları pahalı olan işte ünü de kötü. Yani motorun ünü de kötü çünkü kronik sorunları çok olan ama bu SR'lardır, NK'lardır ondan daha az kroniği olan bir motosiklet. Ondan dolayı bundan bahsetmeye çalışıyorum. Hele NK aşırı aşırı çok kroniği var. SR'ın bir tık daha değişik ama şaseleri aynı. Şaseleri aynı. Şaseleri ince arkadaşlar. Şu şaseler var ya şuralar. Şasenin bu bölümü çok ince arkadaşlar. Amortisör boruları çok iyi yani kalın. Bakın alt mesneti de aslında kalın. Ama oradaki kalınlık şuradaki kalınlığa işlememiş. Ya bu buradan hemen bükülüyor. CLX'ler de bükülüyor, SR'lar da bükülüyor, NK'lar da bükülüyor. 450'leri de bükülüyor arkadaşlar. Şimdi CF'ciler bana boşu boşuna saldırmasın arkadaşlar. Buraya geliyor gidiyor. Zaten çok mu saldıracaksınız abi? Saldırmadan önce beni Instagram'dan bir takip et. Yani gün içi ben burada yapılan işleri zaten paylaşıyorum. Elimden geldiğince size göstermeye çalışıyorum. Neler geliyor, neler gidiyor. Artıları, eksileri, gerçekten yaşananlar. Öyle teyyareden değil. Anlatabiliyor muyum? Neden teyyareden değil diyorum. Adam gidiyor 500 kilometre. Abi süper motorum. Ya abi 500 kilometre tecrübenle sen ne anlatıyorsun? Bir tane motor almış. Herkesin ilk motoru, ilk aşkıdır. Tamam mı? Herkes için aşktır o. Ve en iyisi odur. Çünkü daha iyisini daha görmüş değilsiniz ya. Hani öyle bakmak lazım mevzuya. Hani bir motoru değerlendirirken abi süpermiş falan cartçurt. Öbürüne binmeden ona göre süpermiş demeyin. Ben size söyleyeyim öncelikle. Velhasıl kelam devam edelim. Lastikler arkadaşlar Pirelli takmış. Diablo Rosso çok harika. Bunun stok lastikleri çöp. Arkadaşım takmış. Yani çok güzel duruyor motoru. Çok da yakışmış bu arada. Sadece şöyle bir durum var. Şimdi ben size şuradan göstergeyi göstereyim. Kilometresine de bakalım.
Şimdi ilk motoruymuş arkadaşımın. 3700'lerde motosiklet, debriyajı da yemiş arkadaşlar. Debriyajda kaçırma var. 3700'de olması önemli değil ama bak burada detayı bilerek gösteriyorum. 3700'de ya debriyaj mı biter kafası yaşamayın. Çünkü 500 kilometrede de debriyajı yiyebilirdi. Yani bu kullanımla alakalı debriyajın ömrü çok uzun aslında. Yani iyi kullanımda bakımları yapılmış motosiklet üzerinde debriyaj balataları uzun giden bir şey. Bir de süresi yok. Ya 20 binde biter diye bir şey yok. 50 binde biter diye bir şey yok. Binde biter diye bir şey yok. Öyle bir sayı yok arkadaşlar. Öyle söyleyeyim ben size. Yani debriyaj balatası gitmiş. Bunu yapacağız arkadaşlar. Ondan geldi buraya. Ama gelmişken de size dedim çekeyim. Hem de RTR 200 geldi bir tane. O da debriyajdan geldi arkadaşlar. Bu da Apache'miz. RTR 200'ümüz. Şimdi fiyat performans motorlarından biri. Evet, sağlam mı sağlam ama kronik bazı şeyler olabiliyor bunda da. Zaten firma olarak da aynı. Bakın ikisi de UMA'nın satışında sunduğu motorlar. TVS'yi aralarında daha çok beğeniyorum ama bak tip olarak arkadaşlar ikisi de güzel ama bu CLX çok daha güzel. Yani tipine bakarak bunu tercih edebilirim mesela. RTR'den daha güzel olduğu için gençler buna daha çok yöneliyorlar. CLX dediğim gibi kötü değil. Buna yönelseler de sorun yok. Bir de bunun mekanik kalitesi kötü değil. Yani RTR'nin de iyi. Yani RTR 200'ün de mekanik kalitesi iyi. Ama yani kafa kafaya diyebiliriz. Yani Çin, Hint arasında kaldığınızda ya bu RTR 200'lük olduğu için şimdi 250'lik bir şeye binmek daha mantıklı gelebilir açıkçası. Yani arada kalırsam bunu, yani fiyatı da ucuz bu arada. Bunların ikinci el. Bu arada sakın bunu yani varsa imkanınız, sakın demeyeyim de varsa imkanınız bunu sıfır almayın. Bunların ikinci el piyasası o kadar düşüyor ki, o kadar o kadar düşüyor ki. Yani 200 aldınız diyelim, 100'e satamıyorsunuz. Bu bir sıkıntı. RTR'de de bu var ama tam o kadar değil. Yani bunu da 200'e aldık diyelim, 120'ye zor satmaya çalışıyoruz diyeyim. Bunun da ama piyasa değeri düşüyor. Japonlar gibi değiller arkadaşlar. Ama dediğim gibi UMA bunların ikisinin de satış temsilcisi. Satıyorlar, getiriyorlar. Distribütörler. Bu distribütörlük de ama nasıl ilerliyor bilmiyorum. Biraz maalesefli ilerliyor. Keşke maalesefli ilerlemese. Çünkü öyle kişilere yetkili bayilik veriyorlar ki sıkıntı. Yani öyle büyük sıkıntı ki yani bisikletçiden bozma yerlere de vermişler. İstanbul'da zaten tam böyle istediğin hizmeti alamıyorsun. Parça soruyorsun, yok, garantiden hiçbir şey değişmiyorlar. Cart curt cart curt cart curt vs vs. Eleştirmeye kalksak bitmez bunları eleştiri. Eleştiri bitiremeyiz yani, öyle söyleyeyim ben size. Bayilerini kötü seçmesi ve parça tedariğini doğru düzgün yapamaması, ikisinin de parçalarını bulmak böyle çok zor arkadaşlar. Yani bir de fiyatlar biraz pahalı abi. Parça fiyatları da ikisi de çok yüksek tutuyorlar. Yani dediğim gibi ustalar da iyi değil, ustaları da iyi değil. O taraftan hani onların yetkili bayisi gibi düşünmeyin. Usta hikayeleri bir tane size ulu ustalardan büyük tavsiyelerde bulunacağım şimdi. Bak bir tane arkadaşım geldi geçen. Motosikletin ustası demiş ki kışın demiş antifriz, yazın su koymak gerekiyormuş diyor motora. Bak büyük ustalar, böyle ustaların içinde işte biz götürüyoruz servise veriyoruz. Adam su koyuyor. Ya sıvı soğutması diye bir durum var ya, sıvı soğutma, su soğutması değil.
Arkadaşlar sıvı soğutması. Sıvı, su değil. Su yok abi. Hayatınızdan çıkarın abi suyu. Su diye bir şey yok. Yolda kaldınız, zorda kaldınız, sıkıntıya düştünüz. O zaman idarelik, servise gidecek kadar su kullanılabilir. Ama bunun dışında antifriz asla değiştirilip suyla. Mesela kışın öyle, yazın öyle falan, sakın ha, sakın. Saçmalayan çok, dinlemeyin. Bundan devam edelim. Bakın bunun orta ayağı var. Bu çok önemli. Hem zincir, işte zincir işinde zincirini güzelce yağlayabilirsin, temizleyebilirsin. Çok daha iyi, avantajlı. Tabii ki CL'de yok. Bunun tarzı biraz daha farklı tabii. Tam böyle naked'la böyle arada kalmış bir model. Ondan dolayı orta ayak koymuş. Bunların orijinalinde yok arkadaşlar. Bunların orijinalinde geliyor. Yani motorun avantajları da var, dezavantajları da var. Dediğim gibi bu da çok titreşimli. Tek silindir gene 200'lük. Yani hatta daha düşük CC olarak baktığımızda 200'lük diye veriyorlar bize bunları. Bu ondan daha performanslı ondan dolayı. Fiyatı dediğim gibi ikinci el piyasaları da ikisi de düşüyor. İkisi de düşük. Yani paranı aldın, sıfırını aldın, paran artık gitti. Yani maalesef bindiğine sayacaksın. Bunlar da öyle. Ama dediğim gibi bir Japon alırsan, Japon'u aldın, aldın, bindin, bindiğin kadar bir sene sonra o üstüne koymuş da koymuş. Böyle Apple kullanmak gibi biraz Japon kullanmak Türkiye'de. Yani mesela bu İngiliz markalarında böyle değil maalesef. Orada da aynı şeyler geçerli. Sıkıntı. Yani bunun Çin olması, bu Çin olması değil olay sadece. İtalyan olması da mesela aldın sıfırını, ikinci elinde sıkıntı yaşarsın. Satarken değeri düşer, artmaz. Çoğunlukla böyle oluyor. Diğer firmalar için böyle. Yani Japonların ülkede bir farklı görüşü var ve tutulması durumu var. Arabalarda da böyle. Toyota'ya mesela binen adam asla Toyota'dan vazgeçmiyor falan böyle. Hani orada da bir olaylar var. Velhasıl kelam bunun da debriyajı yapılacak. Bu arada bunu da gösterelim kilometresini. Bunun da kilometresi arkadaşlar şöyle görelim. Bunun da kilometresi 1073 arkadaşlar. Bu da ilk motoru dostumun maalesef. Bunun da bakın bu debriyaj var ya, şu debriyaj şu. Burada sıkıntı olmuş. Bunda sıkıntı olunca debriyaj basılı kalmış. Yani baskıda kalmış. Baskı diye bir şey var. Debriyaj sistemi. Yani buraya bastığında debriyajı açıyor. Şöyle bıraktığında debriyajı kapıyor ama yolda giderken onda bir altın oran var. O altın oranı aşmamak gerekiyor. Ondan dolayı şurada bakın, şurada bir boşluk olması lazım. Şu boşluk yoksa motorunuzda motorunuzun debriyajı baskıda kalmış oluyor. Baskı adı üstünde bakın, baskı, baskılanmış, sıkıntı var yani baskıda kalmaması lazım. Ondan dolayı bunun ayarını her zaman dikkat edin. Yani şunun ayarına. Bu çok gerginse, yani şu debriyaj burada da göstereyim. Çok gerginse, yay gibiyse, çok sert sıkıyorsanız şurada şu boşluk yoksa şu boşluk olacak arkadaşlar. Sıkıntı. Bilin ki motorunuzun debriyajı yanmak üzere, yanar. Ayarını hemen düzeltmezsen yanar.
Bazen titreşimden de oralar açılıyor. O kendi kendi ayarını bozuyor falan gibi gibi. Dikkatli olun arkadaşlar debriyaj işinde. Debriyaj işi maliyetli bir iş. Yani debriyaj balataları, sacları, bütün yağı, suyu ne varsa değişiyor. Her şey değişmek durumunda kalıyor filtreleriyle beraber. Sıkıntılı bir mevzu. Bir de herkes yaptıramıyor. Dediğim gibi ustaları görüyorsunuz. İşte yazın su koyuyor, kışın antifriz koyuyorlar falan öyle. Böyle deli deli olaylar da var. Şimdi son bir şey daha göstereceğim şu motosiklet üzerinde. Gelin. Bunlar da bizim başımıza çok geliyor. Yani 2-3 kere geldi. Şimdi benzinciler arkadaşlar pompayı buradan verdiğinde, pompayı buradan soktuğunda şuraya sokuyorlar. Bakın içeride şurada. Görüyor musunuz şu bakırı? Şurada bir bakır var. Bunu kırıyorlar pompayı içine sokup bırakıyor abi şuradan. Bir buradan baskılıyor bunu. Maalesef kırıyor ve deponun içindeki yeri de kırmış oluyor. Maalesef bu benzin pompası değişmeye gitmiyor. Depo değişmeye kadar gidiyor. Depo değişiyor yani, öyle söyleyeyim ben size. Bu büyük bir sorun. Bundan dolayı da gidip yaptıramama durumunuz da olabilir. Onu yapar, bunu onu anlayamaz da orada ufak bir çatlak oluşturup aşağı benzin sızmaya başlıyor ve yeri bulamıyorsun nereden sızıyor. Tecrüben yoksa bulamazsın. Şimdi biz gözümüz kapalı buluyoruz çünkü işi yaptın mı bir kere yaptıktan sonra o senin için ömür boyu bir tecrübe oluyor ve bir daha orada orayı aramıyorsun yani. Hop geldi hop işimize bakar yapar geçeriz. Öyle söyleyeyim ben size. Velhasıl kelam bu motosikletler bu şekilde. Bunlar bana bakıma da geliyor, onarıma da geliyor. Devamlı işlerini yapıyoruz. Devamlı dükkanımdalar yani. Hani bildiğim bir şeyler üzerine konuşuyorum. Bazıları diyor ya abi sen onu kullanmıyorsun ki ne biliyorsun? Ya ben kaç tane geliyor? Ben onun içiyim içi. Ben oyum yani. O benim. Anlatabiliyor muyum? Çünkü ben ilgileniyorum onunla. Senin gibi 2 kilometre, 5 kilometre, 3000 kilometre, 5000 kilometre binmiyorum. Binmeme gerek yok. Yapan benim. Hani benim sayemde biniyorsun. Anlatabiliyor muyum? Durum bundan ibaret aslında. Bu motosikletler arkadaşlar bu şekilde. Analiz Moto Eksper'den bugünlük bu kadar. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip bizi desteklemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.